Kredilere baktığınızda işte kredi soruları geliyor ya daha çok. Yani mortgage alabilir miyiz?
Evet.
Şimdi burada mortgage alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Eğer oturumunuz varsa İngiltere'de, değil mi? Yani emeklilik yaşı 65.
Hı hı.
65 yaşına kadar mortgage alabiliyorsunuz.
Evet.
Siz 30 yaşında bir ev aldınız. 35 yıllık bir kredi yapabiliyorsunuz.
Evet.
Banka sana o kadar o faiz oranıyla şeyini verebiliyor.
Hı hı.
Türkiye'de 10 yıllık bir kredi aldınız.
Hı hı.
10 yıl boyunca aylık ödemen hiç değişmiyor.
Evet.
Sabit.
Evet. Fixed term'de alıyorsun.
Faizin neyse, faiz dibe de vursa değişmiyor, tavana da vursa sen aynı parayı ödüyorsun.
Evet.
Ama burada öyle değil. Burada 30 yıllık bir kredi mortgage aldığınızda fix dönem dediğimiz paketler satın alıyorsunuz.
Hı hı.
O maksimum. Şu an gerçi önceden hep 2 yıl, 3 yıl, 5 yıldı. Şu an 7 yıllar da vermeye başladı finans kuruluşları. İşte 3 yıllık bir fix yaptınız interestinizi, faizinizi. 3 yılın bitiminde 10 günkü şartlara göre yeni bir paket satın alabiliyorsunuz.
Evet.
Mesela bunu son geçtiğimiz zamanlarda yaşadık. Pandemi döneminde Merkez Bankası'nın faizi eksilerdeydi ve bir anda pandeminin bitişiyle beraber faizler 6'lara 6,5'lara vurdu.
6'lar 6,5'lara çıktı.
Ne oldu? 2 yıl önce, 3 yıl önce fix paket satın almış, ev almış insanların faizleri 1,5-2 iken bir anda paketi bitti, yeni paket almak isteyecek. Artık yeni faiz oranı 6-6,5, 3 katına çıkmış oldu insanın.
%6 6,5'lardan. Evet. Evet.